Geldiğimiz bu noktada e, hükümet sözde açılım yaparak ülkeyi bölerken biz de hakikatte açılım yaparak milletle bir araya geliyoruz, bütünleşiyoruz. Ve millete hakiki kimliği nedir? Bunu anlatıp bilhassa asırlardan bu tarafa devam eden bir kavga var. Bu kavgayı da inşallah sonla, sonlandırmaya çalışıyoruz. Hepinizin bildiği gibi e, toplumumuzda Aleviliği sanki karşı taraftan kabul edip asırlar boyu dışladık. Yani bunlar Müslüman değildir, kestikleri yenmez, dostluk yapılmaz, arkadaşlık yapılmaz, bir arada olunmaz gibi e, yani efsanelere dahi olmayacak enteresan sözler söylendi. E, benim siyasete girmekte en büyük karım da bu konu oldu. Ben açıkça bu kadar bu işin vahim noktalarda olduğunu bilmiyordum. E, kaldı ki bizim bölgemizde, yöremizde efendim Alevi insanlar var. Bunları dahi tanımıyorduk, bilmiyorduk. Ciddi bir şekilde e, kaçma vardı efendim toplumda. Biz Alevi insanlarız deme gibi bir cesaret yoktu. Öyle bir dönem Türkiye yaşadı. İşte tam bu dönemde e, parti yeni kurduk. Sayın Hocam dedim, biz Alevi arkadaşların da partisiyiz. Git bakalım ne isterler bizden. Bir Alevi dedesi bul, onunla beraber konuş. Açık konuşmam lazım. Biz Türkiye'de Aleviliğin yapılanma tarzını da bilmiyoruz. Ben kendi adıma konuşuyorum. Gönderdik dedik, bir iki saat kalır, konuşur gelir. Birinci gün gelmedi, ikinci gün gelmedi, üçüncü gün. <laughs> İkinci gün telefon açtım. Oğlum dedim, gittin gelmiyorsun, ne var? Dedi hocam dedi, hiç sorma dedi. Müthiş bir hazine dedi. Bu Alevi arkadaşlar bize anlatıldığı gibi insanlar değil. İnsanlık bunlarda. Allah Allah dedim. Bir iki örnek ver bana. Yani misafirperverliklerinden, arkadaşlıklarından, hürmetten, artı yedirmekten, içirmekten. Biz hoca olduğumuz için bunlara dikkat ederiz. <laughs> Vallahi dedi, senin dedi bu arkadaşlarla mutlaka tanışman lazım.
İyi dedim, ben dedim müsait oldum mu şey edeceğim. Ama yarın akşam sen de hareket et gel dedim. Bir gün daha kaldı ve bir gün sonra geldim. Konuştuk. Allah Allah. Dedi inanmamız, benim şahsen inanmam mümkün değil dedi. Niye? E bize denilenle yaşadıklarım o kadar farklı ki. E kendi evimde nasıl rahat ettim orada aynı şekilde. Dedim hemen sen dedeye selamlarımı söyle. Hasan Hüseyin dede. Şimdi kulaklarını çınlatıyoruz. E, ben ona bir ay sonra mutlaka gideceğim. Bana da hatırlat, ekibi de hazırlayın gidelim. Ve gittik. Hasan Hüseyin dede, otelde kalıyorum ben. E, bizi geldi, arkadaşlarıyla beraber karşıladılar. Bir çay içtik, gidelim dedi, eve gidelim dedi ve kalktık gittik. Gittiğimiz yer hem evi hem cemevi. Oturduk, bir bahçesi var. Bahçede yanılmıyorsam incir ağacı vardı değil mi? Orada oturduk, sohbet ettik arkadaşlarla. Ee, ben öğle namazı geçmesin diye dededen müsaade istedim. Abdest aldım, cemevinde namaz kıldım. Şimdi bana dediler ki, tabii oraya gitmeden cemevinin kıblesi falan yoktur. Sakın orada kimseye kıble falan <laughs> sorma. Ben şimdi cemevinde abdest aldım, nereden bileceğim kıbleyi? Dedim ben soracağım dedim. Sordum, baktım kıbleyi çok iyi biliyorlar. Dedim Allah Allah. Ama bunlar kıble bilmiyor ama bunlar, bu, bunlar biliyor. Alevi kıble bilmiyor. Baktım biliyor. Neyse e, yemeğimizi yedik, sohbetimizi yaptık ve ayrıldık. Sordum arkadaşlara. Bana ne yaşadığınızı anlatacaksınız. Yani müsbet menfi. Vallahi hocam dedi burası kendi evimiz gibi. Vallahi kendi evimiz, hiçbir fark yok. E ben açık konuşayım. Efendim, kendi evimden de daha rahat ettiğim bir yer. Çünkü evime gittiğim zaman çoluk çocuk kapıyı. <laughs> Efendim, efendim dedim ya arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Asırlardan bu tarafa müthiş bir ihanet şebekesi. Derken zannıma göre bir buçuk veya iki ay sonra tekrar orada tanıştığımız dedelerin bir tanesinin Muhammed Dede, Allah selametini versin, bizi köyüne davet etti. Ona gittik. Giderken yol kenarında bir cami. Çok güzel bir cami, yeni yapılmış. E, burada namazı kılalım dediler ve girdik namaz kıldık. Dediler bunu kim yaptırdı biliyor musunuz? Dedim ya ben müneccim miyim, kim dedim? Hasan Hüseyin dedenin camisidir burası. Al sana ikinci gol.